Güle güle anne, güle güle baba. Merak etmeyin. Siz komşulardayken Pitili ve ben küçük kız kardeşim Fura'ya bakacağız. Ben de heyecanlıyım Pitili. Sonunda biraz daha sorumluluk alacak kadar büyüdük. <laughs> Bana bak. Bebek bakıyorum. Dostum, bebek bakmak kolaymış. Oh. Of. Sanırım başka bir şey bulmamız gerekiyor. Evet. Ne yapmak istersin canım? Ne? Gülüşü pek normal gelmedi. Hadi Fernessa. Bunu halledebilirsin. Tamam Fura. Dino salıncağınla oynamaya ne dersin? Dino salıncağını çok seversin. Gördün mü? Eğlenceli. Hayır, olamaz. Hey, neden resim yapmıyoruz? Boyalarım var ve görüyorum ki çoktan bulmuşsun. Bir kitaba ne dersin? Evet, kitaplar güvenlidir. Ahem. Bir zamanlar, çok uzun olmayan bir süre önce küçük bir kız yaşı... Oh! Aa, tamam. Kitaplar da tehlikeli olabilirmiş. Atıştırmaya ne dersin? Aa, evet. Bunun olacağını düşünmeliydim. Yardıma ihtiyacım var. Bu güzelmiş. Merhaba çocuklar. Biraz yardım.
Fernessa, sen oldukça... Bunu söylemenin kibar bir yolu yok. O yüzden merhaba.
Aa, ailem küçük kardeşimin bakımını bana bıraktı ve bu gerçekten beklediğimden çok daha zor bir iş çıktı. Yardıma ihtiyacım var.
Ah, tabii. Arkadaşlar niçindir?
Renk seçimlerini sevdim. Çok canlı. Ne çiziyorsun? Vay canına. Çok güçlü.
Ve küçük kız çok zeki ve cesurdu. Başardık. Teşekkürler çocuklar. Siz olmasanız bunu başaramazdım.
Hey! Arkadaşlar bunun içindir.
Bir sepet patates taşıyorum. Yaptığım şeyin şarkısını söylüyorum. Yani bir sepet patatesi. Hayır. Hayır.
Oh, sen iyi misin?
Ben iyiyim. Ama patatesler değil.
Ha, ben toplarım.
Aa, berbat oldu. Kim sıcak patates yemek ister ki? Patatesler çiğ ve soğuk servis edildiğinde iyidir. Bunu herkes bilir.
Aslına bakarsan çok iyi kokuyor. Oo, vay canına. Bu çok lezzetli.
Ben de deneyeyim. Gerçekten öyle.
Aklıma bir fikir geldi. Aa, affedersin Fernessa, yapacak işlerim var. Tada! En yeni icatlarıma bakın. Bunlar yemek pişirmek için. Hep birlikte belki büyük bir yemek partisi şey yapabiliriz.
Ben varım.
Evet, ben de varım.
Kesinlikle.
Kesinlikle. İkizcilik.
İkizcilik.
<laughs> Göz kamaştırıcı. Babam bir şeyler yapmamı istedi. Birkaç saat sonra burada tekrar buluşalım. Yakında görüşürüz çocuklar.
Benim biraz uyumam lazım.
Bu çok eğlenceli olacak. Yemek için sebze getireceğim.
Ben de pişirmek için et getirebilirim.
Ve ben de... Canım arkadaşlarım, sanırım benim getirebileceğim bir şey yok. Aniden yanlış saç kokusu alan ve bir şeyler duymaya başlayan başka biri daha var mı?
Hayır demek zorundayım.
Demek ki gördüğüm şey... Televizyon. Ben ne getireceğimi biliyorum. Hepimizi doyurabilecek dev bir yumurta gördüm. Kaplan şeklinde bir mağaranın içinde.
O mağaranın nerede olduğunu biliyorum. Gelin size göstereyim.
Aa, Roaralai. Ne zamandır yürüyoruz? Doğru yolda olduğumuza emin misin?
Kesin olarak eminim diyemem ama doğru yoldayız gibi hissediyorum.
İşte orada. Hadi. Bu mağara rüyalarımdaki kadar korkutucu değil. O kadar büyük de değil.
Bu devasa. Yumurtayı bulacaksak ayrılmamız gerekecek.
Herkes bağırma mesafesinde kalsın.
Burada bir şey yok. Tella, sende durum ne?
Bir şey görmüyorum. Roaralai?
Kaya yumurtaları buldum. Sanırım bunlar sadece kaya. Bu iyi değil. Kaçın!
Başaracağız, başaracağız, başaracağız. Maalesef başaramadık.
Çocuklar, işte orada. Bu yumurta. Oo, içinde minik bir yavru raptor olmalı. Oo, bu çok sevimli. Çocuklar, bu sevimlileri yiyemeyiz. Hadi eve dönelim.
Emin misin?
Evet, hadi.
Merhaba Emberly.
Tella, işte buradasın.
Gelmeli miyim emin olamadım. Getirecek bir şeyim yok da.
Oh, günaydın. Benim en sevdiğim şeylerden birini getirmişsin.
Öyle mi? Ne getirdim?
Seni tabii ki şaşkın. Tek istediğim şey burada olman.
Aa, teşekkür ederim Emberly.
<laughs>
Dur. Dünyanın yuvarlak olduğunu ve güneşin etrafında döndüğünü mü söylüyorsun? Evet tabii. Hiteli, yine o benekli yemişlerden mi yiyordun sen?
Fernessa, işte buradasın. Kucak sarosları bulmaya ormana gidiyoruz. Onlar çok şirin ve yumuşaklar.
<gasps> Yavru brontozorları, dinozorların en kucaklanasılarını mı diyorsunuz? Kucak soroslara bayılırım. Ama onlar çok tehlikeli bitkilerin yanında yaşar. Neyse ki oraya giden güvenli bir yol biliyorum. Aa, dur. Önce bu tohumu ekmem gerekiyor. Lütfen bana 5 dakika verin. Hemen döneceğim. Olur değil mi? Harika. Unutmayın. Sakın bensiz gitmeyin. Yolu bilmiyorsanız çok tehlikeli olur.
Tamam, bekleriz. Sorun değil.
15 saniye sonra.
Aha, çok uzun zamandır bekliyoruz.
Yaşlandığımı hissediyorum. Derim kırışıyor, kemiklerim zayıflıyor. Sanırım fazla zamanım kalmadı.
Sanki tüm ömrümü boşa harcadım. Geleceğe bakmakla o kadar çok zaman harcadım ki günümü yaşama fırsatım olmadı.
Ben artık gidelim diyorum. Fernessa bize yetişir zaten.
Ama tehlikeli olduğunu söyledi.
Bana tehlikeli bitkiler olduğunu söyledi.
Tamam, karar verdik. Artık beklemeyeceğiz. Hadi kucaklamaya gidelim. <laughs>
Tamam minik bitki bebeler. Burada güvendesiniz. Ve ben hemen dön... Ha? 5 dakika bile bekleyemediler mi?
O dinozoru kucaklamak için sabırsızlanıyorum. Onu çok fena kucaklayacağım.
Sakin ol.
Fernessa'nın neden söz ettiğini bilmiyorum. Burada en ufak bir tehlike bile yok. Bu bitkiler tamamen %100, kesinlikle hiç şüphesiz güvenli ve... Oo, gerçekten çenemi kapatmam gerekirdi. Yardım edin!
Ah, Emberly.
Oo, oo.
Ah, sizce Fernessa'nın söz ettiği tehlikeli bitki bu olabilir mi?
Evet, evet bence ta kendisi. Şimdi kusura bakmazsanız lütfen beni indirin.
Merak etme. Ben şimdi... Ah! Ben de yakalanacağım. <laughs> En azından yalnız değilsin. Biri beni kurtarılması gerekenler listesine eklesin lütfen. <laughs>
Merak etmeyin kızlar, bir planım var. Onu yiyeceğim.
Hadi Roaralai, başarabilirsin. Unut gitsin, seni de yakaladı.
Bırak beni. Seni fazla büyümüş salata.
<laughs> Biliyorum kötü görünüyor ama her ısırıkta zayıfladığını hissediyorum. Aa, unut gitsin, daha da sıktı. Evet, başımız belada.
Bizim için bir gelecek görmekte zorlanıyorum kızlar.
<laughs> Sanırım ben geleceğimizi görebiliyorum. Bu bitkiye yemek olmak.
Anlaşılan işimiz bitti kızlar. Tek pişmanlığım varsa o da kucak sarosları kucaklayamamak.
<laughs> Gerçekten mi? Ben Fernessa'yı dinlemediğimize pişmanım aslında.
Ben de seni dinlediğime pişmanım Emberly.
Hey, bu şey, haklısın.
Hey bitki surat. En iyi ama aşırı sabırsız arkadaşlarımı yemeyi bırak. Karnın acıktıysa bunu ye. Yemişler ve meyvelerin tadı onlardan çok daha iyidir.
Hey, ben leziz olduğuna eminim.
Yardımcı olmuyorsun Roaralai. Merhaba Fernessa.
Ah, Fernessa, teşekkür ederim. Gördüğüm en havalı şeydi. Geleceği bile gördüğümü düşünürsek çok iyi bir şey söyledim.
Bizi kurtardığın için teşekkür ederim. Yine de tadımın iyi olduğunu düşünüyorum.
Peki, bense beni dinlemediğiniz için size biraz kızgınım. Hadi o şeyin canı tatlı istemeden buradan gidelim.
Üzgünüz Fernessa. Sen haklıydın. Oldukça tehlikeliymiş.
Ah, size demiştim.
Dinlemeliydik.
Ve beklemeliydik.
Ve bir bitkiye yem olmamalıydık.
Evet, tamam. Bakın, hepimiz hata yapabiliriz. Sizi affediyorum. Hadi şimdi gidelim ve sevimli kucak sorosların tadını çıkaralım.
Aa, aşırı sevimliler. <laughs>
Harika.
Çok sevimli.
Seni kucaklayacağım, seni kucaklayacağım ve seni de. Çok tatlı ve sevimlisin.
Hepsini kucaklayalım.
It's the Cave Club. It's the Cave Club.